Selam, ben geldim. Bugün günlerden cuma ve saat şu an 8.30. Masama henüz oturdum. Bugün biliyorsunuz ki biyoloji ve hitabet yazılım vardı. İkisi için de çok iyi geçtiğini söyleyemeyeceğim açıkçası. Bence biyoloji yazılısı kolay bir yazılı değildi. Şahsen ben kendi adıma zorlandım. Bence çok gereksiz ayrıntıydı. Fazla zorlama bir yazılıydı. Yani üniversite sınavında çıkabilecek herhangi bir soru olduğunu düşünmüyorum. Hiç daha önce görmediğim soru tipleri bile vardı. Çok saçmaydı gerçekten. Yani dün 1'e kadar biyoloji çalıştım. Dün 4,5 saat biyoloji çalıştım. Ama hiçbir işe yaramadığını söyleyebilirim. Hani hiç bu kadar çalışmasaydım da büyük ihtimalle hemen hemen aynı puanı alabilirdim. Puanlar, hiçbir yazının puanı şu an açıklanmadı ama en yakın zamanda açıklanır açıklanmaz onları da sizlerle paylaşırım. Ve birinci yazılıların ortalamasını da aynı şekilde. Pazartesi günü de matematik yazılım var. O yüzden bu olanların tamamını arkamda bırakmaya çalışarak diğer yazılılara odaklanacağım. Çünkü bir şeyleri unutmadığınız ve kafanızı taktığınız sürece ileriye gidemezsiniz. Şimdi hemen program yapacağım. Bugün abartmayı düşünmüyorum. Çalışmayı abartmayı düşünmüyorum. Çünkü benim için açıkçası yorucu bir gündü, yıpratıcı bir gündü. Hemen program yapacağız. Ders çalışmaya başlayacağız. Bu arada bu yıl ilk kez Matematiğin Güler Yüzü'nden trigonometri dinleyeceğim. Böyle bir saatlik sanırım videoları var. Onlara bakacağım biraz. Benim matematik için kullandığım iki tane kanal var. Birincisi Rehber Matematik, ikincisi de Matematiğin Güler Yüzü. İkisi de çok sevdiğim kanallar. Şimdi hemen başlıyorum. Önce birazcık trigonometri çalışacağım. Sonra belki İngilizce ya da edebiyata da bakabilirim. Öyle. Görüşürüz tekrar. Bay bay.
Buyurun arkadaşlar, yönlü açılardan başlayalım. Yönlü açılar ne oluyor? Saatin dönme yönüne doğru giden bütün açıların hepsine biz negatif diyoruz. Bakın saatin dönme yönüne doğru gitmiş. Tersine ise biz pozitif diyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi birim çembere çizdik. Bu bizim arkadaşlar.